25 bal sağım sezonumuz başlamıştır. Rabbim çok güzel bir bal verdi bu sene. Arılarımız maşallah işlerini bitirmişler.
1 Temmuz 2025 Ankara'nın kuzeyindeyiz. Evet, bal sağım ilk kovan balımızı alıyoruz arıdan. Evet.
Maşallah maşallah.
Hiç boş çekmedin herhalde.
İlk baştan bir çerçeve daha yeni başlamış, onu almayacağım.
Evet arkadaşlar, şu iki çerçeveyi daha sırlamamış. Bunlar sırlı herhalde. Maşallah. Yarım çıta.
Karniyolun özelliği bu işte.
Karniyol fark arkadaşlar. Öyle çok da saldırgan bir arıda değil. Evet. Maşallah.
Bak çerçeveler uyumlu olduğu zaman halka falan yapıştırmıyor. Ben böyle ağzımdaymış bu çerçeve.
Alo.
Uyumlu değilmiş.
Onda az ufak bir yer kalmış sırlayacak.
Görüntüler kim arıyorsa.
Alo. İyi, yukarıdayız arılarda. Neyim lan? Sen neredesin? Şeyde mi? He?
Evet, sırlı çıtalar.
Aslında bunlar 5-6 günde bir hafta kalabilirmiş yani.
Evet, iyicene şey yapardı.
Bir haftalık da şey var.
Evet, alttaki çıtalara bakacağız birazdan arkadaşlar, kat alıp. Bakalım sonuç nasıl bir sonuç çıkacak ortaya.
Aha. Sıçtı Cafer.
Ya şey mi, yaraladın mı?
Yana verme yapmışmış. Son.
He, yardıysan onu hiç çırpma araya, araya çırpma.
Niye?
İçinde koy, koy içine. Kovanla beraber çıkar, üst katlı al. Onu geri koyacağız ne olsa.
Ben bunu kalsın mı diyorum?
He gaz.
Bunları da atıyorum o zaman.
Onu alacaksın ya la şeyi, katlı alacaksın, katlı. Onu niye koyuyorsun? Kat alacaksın zaten. Şuraya koy.
Yok. Buradan bir tane boş kovan daha koyacağım. Onun üstünü kapattılar onun işte. Bir tane boş kovan getireceğiz.
Hadi gel sen çek gel.